Ve hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 12.000 kupa oluyoruz. Kuzenim var. Maça girdik. Ayrı maça girmiştim.
Aynen ben
Kuzenimin bağlantısı birazcık kötü. Oy ne güzel attın lan.
Aa,
Kartal gibi. Yendiniz mi? Hadi gel kanka.
son anda sıyırdı.
Kanka bana istek atsana.
Tamam. Kanka bu arada şey girmiş oyuna.
Bir de biliyorum tamam.
Al, ne girdi?
Anladım.
<laughs> Beha.
<laughs> Tamam hadi. Kanka hadi.
Beha.
Boş yapma hadi hadi.
Ben pen olayım ya.
Hesaplaşma aç.
Hesaplaşma yok kanki.
Niye?
Bunda bir kasak.
Ya hadi ya.
Ne kazanırsak?
Ya oğlum ya yenilirsek?
Tamam hadi hadi. Açıyorum.
Tamam. Açıyorum ya.
Ya, büyük ihtimal kazanacağız.
Kazanacağız mı?
Büyük ihtimal.
Ya yani. Amanımı top kek, top kek. <laughs> Top. Kanka.
Heh.
Oynasana.
Dur kanki.
Biz böyle anca oluruz anca.
Anca. Bak geleyim ben.
Anca beraber.
Kanki geleyim.
Oğlum belleği almayan kalmamış lan.
Oğlum. Daha benle 3-4 gün önce çıktı, herkes aldı.
Bir biz almadık.
Biz almamışız ha. Kanka şu an dalmıyor ya.
Şu an sensin değil mi?
Kanka bu benim.
Kanka gelsen iki takım kalsın dönelim.
Kanka dur ya, sardılar. Abi sardılar.
Lan.
Abi sardı bunlar.
Ya oğlum bu kupada bir de.
Oğlum.
Neremizi sarıyorlar ya?
Yani hakaret hocam.
Yani.
Yani bak ölürsen şey dedim.
La oğlum ikili ikili her yerden sıkıyorlar.
Aa bir de can dolduruyor. <gasps> Kanka ya. Ya arayı niye bu sıkıştırıyorlar?
Ya lan. Kanka ya.
Ya.
Yok neyse hadi. Dın.
Kanka.
Ne?
Eğer bir daha girersek donacak.
Dın.
Biliyor musun?
Dı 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 ne?
Bir daha girersek donacak.
Dın dın. Dın.
Ya donacak.
Hani? Hani donmadı. Dın.
Ana donmuyor.
Dı dı dın.
Birazdan görürüz donarsa.
Dın dın. Ana hayır hayır hayır. Aa bunlar bot.
Bu
Lan.
Kanka merak etme, ben öldürürüm.
Kanka bunlar bot. Yes. Ya botları ölüyormuşuz bir de.
Yes be. <laughs>
Ne gülerim ha.
Burada bir şey diyorum.
Bunlara bile ölür. Gel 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 gel.
Kanka şu an ben
Bu el olduk ya.
Aldık aldık.
İkinci takım olunca hemen döneceğiz.
Kanka şarkı koyacağım mı?
Kanka onlar savaşıyor bak. Yes be.
Kanka.
Kanka.
Heh.
12.000 kupa.
Kanka şarkı koyacağım mı?
Kendim ağzımdan yaparım. Dınt. Dınt. Dı dı dınt. Dın dınt. Dın.
Kanka şarkı koy şarkı.
Dın. Dı dı dın. Dın dın. Malezya Malezya Bank. <laughs> Ve kanki.
<laughs> Hı.
Uğraştık o kadar.
Ay.
Yani.
12.004.
Kanka.
Hı.
Hayırlı olsun de.
Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar yorumları hayırlı olsun yazın.
Kanka şarkı koy.
Dınt. Dınt.
Ben böyle değil gerçek koy diyorum.
Dı dı dınt. Dın dın.
Ya oğlum gerçek koy diyorum.
Dınt. Dınt.
Oğlum bu ne?
Dı dı. Neyse. <laughs> Hadi basıyorum.
Bas.
Allah'ım inşallah çıkar bir şey ya. Bastım.
Bas.
Kanka. Dua et ya. O kadar emek verdik.
Çıkmaz. Çıkmasın. Çıkmazsın.
Sus ya.
Şaka şaka çıksın iyice.
Ana 6 yazdı.
Ne?
6. Ama kanka Jesse'nin yıldız gücü olabilir ya. Allah'ım inşallah Amber verirsin ya. Kanka değil mi?
Hmm.
Lan. Basayım mı?
Bas.
Bas. Bence şey ya. Aynen. Jesse'nin yıldız gücü. Zaten hiç sevinmedim.
Kanka.
Ne?
Bunun sevincine bir el daha kazanalım.
Hadi.
Hadi hesaplaşma değil.
Tamam aynen. Ne de olsa artık eksi yesek bile bir şey yaramaz. Hadi kanka.
Tamam. Dur açıyorum.
Ya ne gecikiyorsun.
Hadi.
Abi 12.000 olduk.
Cevaz yapma.
Arkadaşlar benim hesabım çalınmıştı. Normalde ben şu an yaklaşık bir 30K olmuştum valla. Çünkü çok pis güzel hesabımdı. Böyle öyle 31-32 tane <laughs> hesabım karakterim vardı.
Neyse. Hesabı boş ver. Gitti daha.
Kanka bunun şerefine biraz daha böyle kupa kasalım. Ha? Değil mi?
Kasarız.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Niye abone olmuyorsunuz?
Evet arkadaşlar.
Evet.
O kadar bakın emek veriyoruz.
Üzülüyorum. Değil mi?
Anana. Ha.
Ya bak. Bak abone olmadınız hissettim bak. Abone olmadınız gol yedik. Böyle bir şanslıyız işte. Abone olmayan yok.
Dın.
Abone olmayanın oyuncağı kırılsın.
Dı dı dın. Ne dedin?
Abone olmayanın gece yatarken oyuncağının üstüne düşsün.
Ayağı hırs.
<laughs> Ve kırılsın oyuncak.
<laughs>
Ya bak kim lan o abone olmayan? Kim abone olmadı kanka?
Bırakın gelsin. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Biz biraz daha kasacağız.
Görüşürüz.
Değil mi?
Görüşürüz. Bay bay.
Biraz daha kasacağız.